Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz.
Görerek video çekmek çok güzel bir şey diyerek başlamak istiyorum.
Evet, duyarak da. <laughs>
Bilmiyorum önce mi yayınlar sonra mı ama 3 maymun şeklinde kek çektik. Ya izlediniz ya da haftaya izleyeceksiniz.
Ya da haftayız. <laughs> Evet.
Bu da spoiler olsun. Bugün şey yapıyoruz. İlginç ürünler inceleyeceğiz. Elimizde birkaç ürün vardı. Bunları topladık. Yaşar niye sırıtıyorsun? <laughs> Sinirimi bozdu.
<laughs> Sadece şu an yaşayan duruşu.
Bir de beni çek istiyorsan bu şekilde.
Buraya fotoğrafını koyarız dur. <laughs> Yaşar şu an kamerada.
Yani ne şeylerle video çektiğimizi bir de siz görün.
Ay dur.
<laughs>
<laughs> Bunu koy.
Fotoğrafta daha komik çıktı. <laughs>
Bugün ilginç ürünler deneyeceğiz. Birkaç elimizde bulduğumuz ilginç ürün var. Bunları videoya dökmek istedik, paylaşmak istedik. İlk olarak da hangisiyle başlayacağımıza sen karar ver.
Elma sıralamasını yapmıştık.
İlk üçünü yapmadık ya. Bence şeyle başla.
Örümcek adam mı?
Tamam hadi.
Hadi örümcek adam olsun.
Buyurunuz.
Bir figür aslında değil mi?
Teşekkürler. Evet, aslında bir oyuncak.
Aslında bir figür.
Bakın.
Bak kafa da oynuyor.
Çok tatlı değil mi?
Aslında sadece oyuncak gibi duruyor ilk başta. Hani herhangi bir işlevi yok gibi. Arabaların önünde olur ya kafası alır. Aa, örümcek adamın kafasını yamulttu.
Yamultmadım, zaten öyleydi.
Ha tamam.
Otur.
Ama aslında bunun bir işlevi var.
Tada.
Çekmece. Şaka şaka çekmece değil.
<laughs> Evet.
Şimdi gösteriyorum. Bilgisayar başında oturuyorsunuz. Örneğin bu da sizin önünüzde böyle. Şuraya şöyle. Siz de bu tarafta oturuyorsunuz.
Otursun buraya.
Bunu alıp örümcek adam bana yardım et. Spidey diyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz ve açtığınız şeyi izleyebiliyorsunuz.
Tada! Size telefon tutucu oluyor.
Aslında bir telefon tutacağı, oyuncak değil.
Evet.
Gül'ün bana hediyesi bu. Bu arada arkadaşlar. Ben ona bir oyuncak tarif etmiştim.
Evet.
Bir yerde gördüm, çok güzel demiştim. Sonra onu bulamadım. Örümcek adamlıydı. Sonra o da bunu almış. Bu da çok tatlı ve işlevli bir ürün.
Çünkü ben de aradım ve bulamadım istediği şeyi.
Evet, işlevli. Güzel ama.
Sonra bunu aldık.
Ama bununla böyle çok oynayınca bak kafa bu tarafa doğru yavaş yavaş çekiyor.
Ama çok tatlı ya.
Şöyle yakınlaştır.
Bence çok komik. <laughs>
Böyle bir ürün. Çok güzel, kullanışlı bir şey.
Evet.
Hem de örümcek adam severler için birebir.
Şimdi size bir adet maşamsı,
Ama ne olduğunu bilmiyor.
tarağımsı. Buyurunuz
<laughs>
Gül'ün saç düzleştiricisi olarak iddia ettiği ama senin üzerinde deneyeceğim bir ürün.
tanıtınız.
Ama şey yapamazsın ki.
Ne yapacağım şimdi?
Bu böyle, tabii ki bunu böyle direkt kullandığında düzleşmiyor.
Tamam, ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar bu şöyle bir ürün. Bunun arasına, tamam sen yap.
Ama ben yapacağım sana. Ben yapacağım.
Bunun arasına saçınızı koyuyorsunuz. Koy saçımın herhangi bir yerine.
Tamam.
İnşallah da şey acıtmaz. Şöyle şu kadarını koyayım.
Tamam.
Koydun mu?
Sıktım iyice.
Sık. Mesela şimdi fön makinesiyle üstten tutuyorsun. Bu da aynı zamanda senin saçını Kavruyor ve düzleştiriyor.
Yani fön makinasıyla bu ürünü birleştirince düzleştirici mi oluyor?
Evet. Aynen öyle. Kıvırcık ya, o yüzden öyle oldu muhtemelen.
Düzleşmedi ama.
Fön makinesi mi tuttun aşkım?
Ha, fön makinesi de tutmamız lazım, doğru.
Deneyelim istiyorsanız.
Allah Allah, dalga mı geçiyor? Ama ben kendi saçımda denetmem, maşa var çünkü onu seninkinde deneyebiliriz istersen.
Yalan, niye ben oldum bu hikayede? <laughs> Tamam, deniyoruz.
<laughs> Şimdi diyorum.
Tamam, saçım dalgalı. Bu belli oluyor mu zaten? Benim saçlarım acayip dalgalıdır zaten.
Oluyor oluyor. Nasıl kullanacağım?
Şimdi bu dümdüz mü olacak? Bunu mu iddia ediyoruz?
Yani dümdüz olacağım değil de yani.
Hadi gel yapalım.
Kullanılır herhalde. Bilmiyorum ben de ya.
Gel. Bir daha yapalım.
Diğer saçlarını da aldım.
Tamam. Peki. Elim yandı, elim yandı, elim yandı. Tamam. Kapat bakalım. Oldu mu?
Gayet işe yarıyor.
Bence düzeltti yani bayağı.
Harbi mi?
Evet.
Oo, bütün saçlarınızı yapsanız demek ki dümdüz olacak böyle.
Evet.
Dur bakalım, şöyle daha güzel anlaşılır.
Bayağı işe yarıyormuş.
Ama abimin yaklaşık 47 saat uğraşması lazım buna.
E tabii. Baksana çok dalgalı.
Bak, aradaki farka bakın şimdi.
Ay kıvır kıvır saçlarını bence kestirmelisin.
Baksana.
Ve şey bonus gibi kullanmalısın. Değil mi?
Bu kıvır kıvır, bu düz.
Çok
Bu da işe yarıyor.
Ya bu çok güzel.
Aslında ilk görüşte böyle tablet şeyi gibi.
Evet, tablet gibi duruyor.
Telefonundan çok güzel bir kanal olan Nasıl Yapalım bir videosunu açar mısın?
Açarım tabii ki.
Bakın, bu buradan açılıyor. Bu da buradan açılıyor. Bunun işlevi ne? Bunu masaya sabit olarak koymanız. Böyle duracak. Size doğru baktığını düşünün. Yok, böyle durmayacak. Şöyle duracak. Burası hafif bunu kaldıracak. Neden kaldıracak? Bakın buradan bir şey çıkıyor.
Gözükmüyor.
Tata. Büyüdü mü?
Evet.
Şimdi tam göstermemiz lazım.
Ben şey diyeyim sanıyorum.
<laughs> Şebeklik yapıyorum.
Son videomuzu açalım. Koyuyorum.
Büyüt önce. Önce büyüt. Ha, büyüdü.
Büyüdü. Yan şey galiba. Şöyle koyuyorum. Gözüküyor mu?
Gözüküyor mu?
Hayır. Biraz daha öne eğil. Evet.
Güzel bir ürün bence.
Biraz daha iyi. Öne doğru. Evet. Harika.
Masada olmadığımız için.
Evet.
Şu an güzel gözüküyor mu?
Evet. Çok güzel bir kanalmış. Abone oldunuz mu?
Biz aboneyiz, siz oldunuz mu?
Olmadınız mı hala yoksa?
E o zaman hemen şuradan abone olun.
<laughs> Bu da böyle bir ürün.
Aşağıda abone ol tuşu var. Bu da güzel bir ürün.
Evet.
Kullanışlı bir ürün. Zaten bu videoda...
Ay benim annemin bunda çok komik bir fotoğrafı var. Böyle yapıyor.
Bak bak, bana doğru yap bakayım.
<laughs>
Bana doğru yap bakayım. <laughs> Komik bir ürün.
<laughs>
Bugün aslında baktığımız ürünler çok işlevsiz şeyler değil. Evde kullandığımız şeyleri aldık da getirdik. Sıradaki.
Ben bu ürünü çok mantıklı buluyorum gerçekten ya.
At fırlat.
Yani şu an ne olduğu hiç anlaşılmıyor aslında. Sanki böyle magnet gibi duruyor.
Değil mi? Bu buradan ayrılıyor.
<laughs> Asya bütün sarı bozmuş.
Ha? <laughs> Üstünde yazıyor.
<laughs>
Bakın hala işlevsiz gibi duruyor.
Evet.
Hala böyle açılıyor. Bir mıknatıslı bakın bak kapanıyor böyle. Böyle duruyor. Siz elinizle açıyorsunuz. Sizce ne bu? Hala anlayamadınız değil mi? Hadi gelin gösterelim. Hadi gidiyor. Hadi gel.
Ha, tamam geliyorum ya. Ne oluyor ya?
Şimdi mesela eve girdin.
Eve girdim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Gel canlandırma yapacağız.
Eve gir. Hayır eve gir.
Bak kekimiz de pişiyor burada hala. Videolar birbirine girdi. Instagram'ım bu. Burası ev işte. Şimdi eve girdik, tamam mı?
Ha, burası mı? Girdik.
Askı yok. Asacak bir şey yer bulamadım. Hemen diyorum ki aa benim böyle... Ah, dur, dur.
<laughs> Başarısız oldu.
Dur dur oğlum. Başarılı bu ürün, denendi bu.
Evet.
Ağırlığı da koyman lazım ama. Heh. Tada!
İşte böyle.
Durdu değil mi?
Evet.
Başarılı bir ürün ha.
Bir askılık görevi görüyor arkadaşlar. Ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım.
Ya örneğin kafeye gittin. Kafede oturduğun yerde askı yok.
Tabii bu
Hemen yanına koyuyorsun. Montunu asıyorsun yan tarafına.
asacağınız yerin hani alt tarafı boş olursa daha mantıklı olur.
Tabii tabii.
Bak böyle bir şey astığınızda böyle duruyor.
Ya mesela şöyle de yap. Bak.
Ha, mesela.
Altı boş olduğunda daha iyi oluyor. Kapıda falan şurası yamuldu.
Aynen. İşte onu demek istedim. Yani amacı bu aslında.
Kafeye gittiğinde işte masada bunun altı boş olacak ya.
Amacı bu aslında.
Daha mantıklı olur. Onda onluk. Bunların hepsi onda onluk ya zaten.
Ben bu ürünü çok seviyorum.
Bu herhangi bir at ya da öp videosu mu? Hayır değil çünkü o bizim konseptimiz değil. <laughs>
Bir sonraki ürün spoiler yedi bu arada. Gözüktü çünkü masayı gösterdik.
Gözüktü değil mi? <laughs> Ne olacak ki?
O zaman gösterelim. Ama bu da bak.
Bir şey olmaz.
Ha üstünde yazıyormuş egg timer diye. Hadi gidelim amacını gösterelim.
Allah'ım ya.
Şimdi bu ürünün vasfı ne? Bize anlat.
Ben mi anlatayım?
Göster şöyle anlat.
Şimdi bunu yumurta kaynatırken yumurta kaynattığınız kabın içine koyuyorsunuz. Eğer cıvık olmasını istiyorsanız softta kalıyor. Orta derecede olmasını istiyorsanız medium. Çok katı olmasını istiyorsunuz. <laughs> Çok katı olmasını istiyorsanız da hard'a kadar bekliyorsunuz. Hard.
O zaman ben şunu hemen destekleyeyim.
Bekliyorsunuz ve yumurtanız o katılıkta oluyor. Hadi deneyip görelim. <laughs> Bakalım gerçekten oluyor mu? <laughs> Bir tane kız var öyle diyor. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Ya da bakalım gerçekten oluyor mu? Bakalım.
Şimdi bak bunu buraya soktum.
Hiç.
Hı? Sen görürsün şimdi.
Yellow.
<laughs> Yellows.
Şey, Cancık Jane.
<laughs> Hayır. Bunlar kafalar.
Vine videolarında.
Yellows. Sen şimdi görürsün.
Şimdi kaynamaya başlayınca bu kırmızı bölüm içeriye doğru beyazlıyor. O beyazladıkça soft'ta bir yumurta alacağız. Medium'da bir yumurta alacağız. Hard'da bir yumurta alacağız. Sonra hepsinin içine bakacağız. Bakalım dediği gibi olacak mı? Yani şu bölüm şu an kırmızı bölüm diyor ki bize yumurtanın içi cıvık.
Bakalım gel.
Cıp cıvık. Soft'a geldiğin zaman diyor içeri doğru gider diyor.
Medium.
Öyle.
Bakalım.
Ürünü kim aldı? Venüs'ün annesi.
Evet, Meltem abla.
<laughs> Meltem abla aldı.
Evet.
Bakın. Soft'a gelmiş.
Bir adet alıyoruz.
Tamam. Medium'da bak şu an.
Evet, şu an medium'da.
Bir tanesini alalım.
Şunu alıyorum.
Kapatabiliriz. Çünkü bakın full sarı oldu, gördünüz mü?
Hard'a geldi.
Şimdi bunu buraya koyalım. Bunu da alayım.
Bekleyiş.
Düşürdüm. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Aman yanacaksın. Benim kaynar suyun içine soktu. <laughs> Evet.
Full pişmiş. Fotoğrafı da burada.
Güzel pişmiş ama.
Tamam.
Güzel gözüküyor.
Bak belli oluyor mu? İçi biraz sıvı.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Şimdi en sona kalan yumurtada tamamen cıvık çıkacağını ümit ediyoruz. Soyamayacağım. Şöyle göstermem lazım. Siz anlayın artık. Bu en cıvık olanı. Fotoğrafını yukarı koydum. Bakın direkt cıvık.
Ay. Tam ekmek banmalık olmuş.
Tam gösterdiği gibi ama hepsi.
Tam ekmek banmalık olmuş bu.
Bir saniye.
Ama bence en güzeli şu.
Hatta evet.
Ortadaki.
Medium olan gayet ve
Direkt hepsini gösterdiği gibi verdi yalnız. 10'da 10.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olup yorum atıp like atabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
İyi bakın demen <laughs> lazımdı. Ne söyleyeceğini şey yapamadım ki.
Hoşça kalın. İşte o yarıştı. Bir tane fire verdim.
Bir de hiç bakmadım kameraya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben şeydeyim sanıyorum. Fotoğraf var. Böyle yapıyor.